Badem, fındık, cevizden oluşan çerezimizi. Ben şimdi size şey yapacağım. Tarhanalı beşi bir arada yapacağım. Gene beyinli falan çerezli. Har tarhanamız bu. Kahramanmaraş'ın meşhur tarhanası. Bunu gene hafiften etmem lazım. Paça suyuyla nemlendirmem lazım. Ondan sonra bu beyine, kuzu beyinlerimizi, badem yerlerini şöyle tamamen kuzu beyni bunlar. Büyükbaş kullanmıyoruz biz. Kahramanmaraş'ta genel olarak. Böyle efendim. Beynimizin badem yerlerini de bıraktık. Evet, şimdi bunu şey yapacağız. Banyolama yapacağız. Acılı sostan bırakıyoruz. Olmazsa olmazımız yani hafiften zaten tarhanamız eşki de somak eşkini reyhasından damlatmamız lazım. Çünkü o lezzeti hissetmeliyiz. Ve baharatımızı atıyoruz. Ondan sonra badem, fındık, cevizden oluşan çerezimizi üzerine atıyoruz. Bu Kahramanmaraş'ın çok revaçta. Özel ülkemizin dört bir yandan gelen yabancı misafirlerimizin tercih ettiği beyin kavurma ve beşi bir arada. Buyurun efendim.